Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için 10 dakikada kahvaltılık tarif hazırlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hemen hızlı bir şekilde tarifimize geçelim. İlk olarak 2 adet yeşil soğan, bir tutam maydanozu yıkadım. Daha sonra küp küp doğrayalım. Ne çok büyük ne çok küçük, orta ayarlarda doğrayalım. Doğradıktan sonra geniş bir kabın içerisine alalım. Bütün malzemeleri teker teker ilave edelim. Bir çay bardağı normal peynir veya kaşar peyniri ilave edebilirsiniz. Yarım çay bardağın yarısı sıvı yağ ilave edelim. Karabiber, pul biber, toz biber varsa hafiften acı biber de ilave edebilirsiniz. Bir adet yumurta, 2 yemek kaşığı un ilave ettim. Daha sonra karıştıralım ve bir kenara alalım. Toplamda orta boy 3 adet patates kullandım. Patatesleri rendeleyelim. Daha sonra suyunu alalım. Patateslerin suyunu iyi bir şekilde sıkalım, alalım. Çok önemli. Bütün takipçilerim mutlaka bu tarifimi denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kahvaltıda da şipşak hızlı oluyor.
Çok lezzetli bir tarif. İki katını da yapabilirsiniz. Daha çok hazırlayabilirsiniz. Çünkü o kadar lezzetli ki gerçekten yemelere doyamıyoruz. Her tarafa eşit bir şekilde yayalım. Daha sonra kaşıkla üzerini bastıralım. Çok önemli. Malzemeleri açıklama kısmında da yazıyor olacağım. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Mutlaka ölçülere uyalım lütfen. Daha güzel sonuçlar için. Orta ateşe ocağa aldım. Kenarlarına hafiften bir yemek kaşığı veya yarım yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Sıvı yağ gerekmedikçe kullanmayalım. Dikkat edelim. Kenarlarını sürekli kontrol edelim. Kızardıktan sonra tabağı üzerine koyup çevirelim. Çevirdikten sonra da hafiften yağ sürelim. Dikkat edelim, çok da yağ kullanmayalım. Çok az bir miktarlarda sürelim. Sadece rahat çevirmemiz için, hafiften kırmızı olması için, kızarması için.
Gerçekten muhteşem görünüyor. Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Gerçekten çok pratik ve hızlı bir tarif. Biliyorsunuz yeşil soğan da gerçekten çok lezzet katıyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu bütün sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz. Denedikten sonra mutlaka düşüncelerinizi bizlerle yorumlarda paylaşın. Bana daha çok destek olmak için kanalıma abone olup mutlaka beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Sizler için hemen şöyle bir yakından da tekrardan göstereyim. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bütün takipçilerim mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok kolay oluyor. Videomu başından sonuna kadar izlerseniz sizler de bu muhteşem lezzetli tariflerimin aynısını yapmış olacaksınız. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Mutlaka deneyelim. Neden daha önce denemedim diye çok pişman olursunuz. O kadar tarifime güveniyorum. Bana zaman ayırıp buraya kadar izlediğiniz için herkese teker teker teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.